Deutsche Welle Bonn stüdyolarından iyi akşamlar. DW Haber'e hoş geldiniz. Son 3 günde 21 ilde etkili olan yangınlar en çok Manavgat'ta hasar bıraktı. Bazı köylerde hala kontrol altına alınamadı yangın, bazılarında ise yangının geride bıraktığı izler iç acıtıyor. Alevlerin ortasında endişeyle bekleyen Salur köyünden izlenimlerle başlayacağız DW Haber'e. Peki bu yangınlar önlenebilir miydi? Yangına doğru müdahale edildi mi? Bu sorular da hararetle tartışılıyor. Uzmanlar bu noktada tahliye planı gibi yangına hazırlık yapılmasının önemini vurguluyor. Yangınlar kuraklık sorununu da gündeme taşıdı. İklim uzmanlarına göre yangınlarla kuraklık yakından ilişkili, bunun için de iklim değişikliğiyle mücadele şart. Ve Türkiye'de 2020 yılı adli istatistikleri açıklandı. Buna göre geçen yıl 13 milyon kişi şüpheli oldu, 8 milyon soruşturma açıldı ve 4 milyon dosya çözülemedi, faili meçhul olarak kaldı. Türkiye'de son 3 günde 21 ilde çıkan 60'tan fazla orman yangınları en az 4 kişinin yaşamına mal oldu. Yangınların en yoğun görüldüğü yerlerden Antalya'nın Manavgat ilçesinde bazı köyler yangının bıraktığı hasarı tamir etmeye çalışırken bazıları içinse tehlike sürüyor. Dört tarafı alevlerle çevrilen Manavgat'ın Salur köyü de onlardan biri. Köy sakinleri endişeli bir bekleyiş içinde. DW Haber ekibinin köyden izlenimleri.
Antalya Manavgat'a 20 kilometre mesafede Salur köyündeyiz şu anda. Birkaç yüz metre arkamda yangın başladı ve köye gitme ihtimali var. Yukarıda ve aşağıda yangın söndürme ekipleri hazır bekliyor. Köye sadece birkaç yüz metre kaldı. İnsanlar çok tedirgin. Söndürme ekiplerinin suyu biterse diye su tankerleri burada hazırda bekliyor.
Burada Salurluyum ben, eşim de yavru dovandan. Hiç evlerimiz, yerlerimiz hiçbir şey kalmadı. Halin orada görümcenin evini zorla kendimiz kurtardık. Her yerde yani yangın şeyi hep. Kalemlerde görümcemin biri, ışıklarda görümcemin biri. Hep yavru dovanda kayınlarım, burada kardeşlerim. Her yerimiz yandı, bizim bir yerimiz kalmadı ki.
Durumlar aynı gördüğünüz gibi çoğu yer yandı, yanmayan yer kalmadı desen olacak. Yani mal oldu ortalık ya, bitti ya.
Çok zor. İnsanlar biraz daha yardımcı olursa bize daha iyi olacak. Biraz gazla. Gaz ver gaz.
Suyunuz mu bitti, su mu alıyorsunuz?
Aynen, aynen su alıyor.
Nereye müdahale ediyorsunuz şimdi?
Yukarıya. Salur'a. Salur mahallesine.
Güney cephesi, zaten batı cephesi daha önce yanmıştı. Arada göl vardı. Ondan biraz bu tarafa gelmesi önlenmiş oldu. Daha sonra yukarı avasının üzerinden Kepezbeli'nden çok farklı farklı bölgelerden yangınlar çıktı. Çok farklı bölgelerden yangın çıktığı için müdahaleler dağıldı.
Şu anda birazcık kontrol altına alınmış gibi ama sonuçta bilmiyorum artık nasıl olur. Her iki taraftan da, hem Göğü tarafından hem Sırtköy'ü, Avasun tarafından yangın geliyor. Bilmiyorum artık ne olacak, nasıl olacak. Ekipler geliyor. Bilmiyorum sonuç ne olur, gece nasıl geçer onu da bilmiyoruz.
Köylü ne yapıyor? Nasıl bir ruh halinde şimdi?
Köylüler bitkin, herkes şaşırmış. Ne olacağı meçhul bir durumda, çok düşünceli bir durumda.
Burası Manavgat'ın üzerindeki köylere giden yollar göz alabildiğine yanmış durumda. Dün akşam buralar alev alevdi. Yangın kendiliğinden muhtemelen sönmüş durumda burada ama canlı bir tek ağaç kalmamış.
Türkiye'nin güney bölgeleri alevlere teslim olmuş durumda. İlk olarak çarşamba günü Antalya'nın Manavgat ilçesinde başlayan yangınlar birçok bölgede etkisini sürdürüyor. 57 yangınınsa kontrol altına alındığı açıklandı. Cumhurbaşkanı Erdoğan yangına havadan müdahalede yetersiz kalındığı eleştirilerini geri çevirdi. Uzmanlarsa yangınları tamamen önlemenin imkansız olduğuna dikkat çekerek alevleri kontrol altında tutmanın ve hazırlıklı olmanın önemine dikkat çekiyor.
Ege ve Akdeniz'deki yangınlara havadan müdahalenin yetersiz kaldığı tartışılıyor. Hükümet, CMC Savunma Sanayi Anonim Şirketi firma aracılığıyla Rusya'dan 31 Ekim'e kadar 3 yangın söndürme uçağı kiralamıştı. Muhalefetin iddiasına göre verilen bu ihaleden dolayı Türk Hava Kurumu'na ait hazır durumdaki 5 yangın söndürme uçağının devreye girmesine izin verilmiyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan bu iddiayı reddetti.
Yok bilmem işte Türk Hava Kurumu'nun işte uçakları varmış da bilmem. Neye göre söylüyorsun bunu? Neyi biliyorsun da söylüyorsun? Türk Hava Kurumu'nun şu anda elinde buralarda rahatlıkla kullanılabilecek uçak falan yok. Şu anda biz bugün itibariyle uçak sayımız 5-6'ya çıkmış vaziyette.
Erdoğan sabotaj iddialarının da ciddiyetle araştırıldığını söyledi. Diğer yandan uzmanlar orman yangınlarının bölgede mevsimsel olarak olağan olduğuna dikkat çekiyor, önemli olan hazırlıktır diyor.
Önlenmek yerine hazırlık çok önemli. Tahliye planlarının oluşturulması çok önemli. Özellikle ormana çok yakın yaşayan kasabalarda, bölgelerde planlama yapılması, insanların hazırlanması, bu konusunda bilgilendirilmeleri, işte yangın sezonu ne zaman başlar, acil durum çantası hazırlanmalı mı? Kamuya bilgi verilmesi lazım.
İnsanlar şey diyor, birden fazla yangın çıktı, bu kesin kundaklamadır. Yani böyle bir şey söyleyemeyiz. Çünkü şu anda yangın mevsimi dediğimiz sezonun içindeyiz. Yani yangınların en çok görüldüğü mevsimdeyiz.
Yangın ekolojisi uzmanı İsmail Bekar, bu ekosistemde yangını tamamen önlemenin imkansız olduğuna dikkat çekiyor. Önlemeden ziyade kontrol altında tutmanın gerekliliğini belirtiyor.
Binlerce yıldır, on binlerce, yüz binlerce yıldır bu ekosistemlerde yangın var. Bu da o bölgede yaşayan bitkilerin, hatta bazı hayvanların bile bu yangınlara uyum sağlamasını, çeşitli adaptasyonlar geliştirmesini sağlıyor. Dolayısıyla siz bu çeşitli adaptasyonlara maruz bir ekosistemi yangından uzaklaştırırsanız başınıza gelecek olay şudur. Yangınları bir sene engellersiniz, 2 sene engellersiniz, 5 sene engellersiniz. 5 senenin sonunda bir yangın çıkar. Söndürmenizin imkanı yok, aylarca yanar.
Uzmanlara göre yanan bölgelere yönelik fidan dikme kampanyaları da etkisiz kalabilir. Zira bölgede ekosistemin kendini yenileyebileceğini, dış müdahalenin doğaya zarar verebileceğini belirtiyorlar.
Yangınlar Türkiye'deki kuraklık sorununu da gündeme getirdi. Uzmanlar kuraklıkla orman yangınları arasındaki yakın ilişkiye dikkat çekiyor. DW Haber'e konuşan İstanbul Politikalar Merkezi İklim Değişikliği Koordinatörü Doktor Ümit Şahin'e göre iklim değişikliği orman yangını gibi felaketlerin görülme olasılığını kat kat arttırıyor. Şahin, doğayla pazarlık yapamazsınız diyor.
Ege ve Akdeniz bölgelerinde devam eden yangınların iklim kriziyle ilişkisi de sorgulanıyor. Kuraklık ve iklim değişikliği arasındaki bağlantıya dikkat çekiliyor.
Bir ormandaki bitki örtüsü ne kadar kuruysa, ne kadar uzun süredir yağmur almıyorsa o orman, ne kadar uzun süredir çok aşırı sıcaklara maruz kalıyorsa yanma olasılığı o kadar artar. İklim kriziyle olan bağlantıyı da tam buradan kuruyoruz zaten. Çünkü bugünlerde, son yıllarda hepinizin bildiği gibi çok büyük mega orman yangınları denen yangınlar yaşadık. Son yıllarda meydana gelen yangınlar aslında tam bir patern oluşturuyor. Örneğin 2019-2020 orman yangını sezonunda Avustralya'da biliyorsunuz, Avustralya ormanlarının neredeyse %15'i, bütün kıtanın orman alanının %15'i yandı. Kaliforniya geçen sene tüm zamanların en büyük yangınlarını yaşadı.
Küresel ısınma Türkiye dahil birçok coğrafyada kış ve bahar aylarında uzun süren yağışsız dönemlere neden oluyor. Bunu yaz aylarındaki aşırı sıcak hava dalgası takip ediyor.
Sıcaklıklar 35-40 derecelere hatta üstüne çıkıyor. Türkiye'de şu anda Akdeniz bölgesinde 40 derecenin üstünde sıcaklıklar sürüyor. Sonra bir noktaya geldikten sonra da aynı anda aynı bölgede ama Türkiye'de de şu anda hep aynı bölgede yangınlar çıkıyor biliyorsunuz. Aynı bölgede aynı anda çok sayıda yangın sanki birisi kıvılcımı tutuşturmuş gibi çıkmaya başlıyor. Ama bu bir kasıtlı yangın çıkarma gereği olan bir şey değil. Dünyanın her yerinde bu tür yangın fırtınaları, aslında buna yangın fırtınası da deniyor, İklim krizi döneminde çok sık yaşanıyor.
Küresel ısınmaya karşı mücadelede bir yol alınamadığı müddetçe orman yangınlarının devam etmesi kaçınılmaz olarak görülüyor.
Siz iklim değişikliğiyle mücadele etmeyip bir yandan bütün fosil yakıt temelli politikalarınızı aynı şekilde sürdüreceksiniz. Hem Türkiye hem bütün dünya. Sıcaklıkları kontrol altına almak için emisyonları sıfırlamaya yönelik politikalar yürütmeyeceksiniz. Ondan sonra da kuraklık olmasın ya da kuraklığı başka türlü engelleyelim diyeceksiniz. Bunun imkanı yok.
İklim değişikliğiyle mücadele içinse öncelikle gerekli olanın siyasi irade olduğu vurgulanıyor.
Siz ekonomi politikalarınızı değiştirmek istemiyorsunuz ve aynı şekilde fosil yakıtlara dayalı bir ekonomiyi sürdürmek istiyorsunuz ama bir yandan da ormanlar yanmasın istiyorsunuz, havalar sıcak olmasın istiyorsunuz. Bunlar bu atmosferle pazarlık etmek gibi bir şeydir yani. Doğayla pazarlık edemezsiniz.
Orman yangınlarının yaşandığı Ege ve Akdeniz bölgesinde aşırı sıcaklar etkisini sürdürüyor. Pek çok noktada 40 derecenin üzerinde ölçülen sıcaklığın önümüzdeki günlerde de süreceği tahmin ediliyor.
Türkiye'deki yangınlara dair haber ve videolarımıza DW Türkçe'nin sayfasından ve sosyal medya hesaplarımızdan ulaşabilirsiniz. Türkiye'de geçen yıl yürütülen soruşturmalarda 13 milyon kişi şüpheli oldu. 4 milyondan fazla soruşturma dosyası çözülemediği için faili meçhul kaldı. Cinsel istismar suç türünde en fazla dava 15 binle çocukların cinsel istismarına karşı açıldı. DW Haber 2020 yılına ait adalet istatistiklerini mercek altına aldı.
Adalet Bakanlığı'nın açıkladığı 2020 yılı istatistiklerine göre geçen yıl savcılıklar tarafından yürütülen 8 milyon soruşturmada 13 milyon kişi şüpheli oldu. Toplam 2 milyon 357 bin davada 1 milyon 541 bin kişi mahkum edildi. 454 binle en çok dava vücut dokunulmazlığına karşı işlenen suçlardan açıldı. Onu mal varlığına karşı işlenen suçlar ve hürriyete karşı işlenen suçlar takip etti. 33.885 kişiye ise anayasal düzeni ihlal etmekten dava açıldı. Bunun içerisinde terör ve darbe suçları yer aldı. Devletin egemenlik alametlerine ve organlarının saygınlığına karşı işlenen suçlarda ise 8.924 dava açıldı. Cumhurbaşkanı'na hakaret suçu da bunun içerisinde yer alıyor. Ancak Adalet Bakanlığı bu veriyi ayrıntılı olarak paylaşmadı. Türkiye'de geçen yıl cinsel suç kapsamında 38.340 dava açıldı. 23.000 mahkumiyet, 9.700 beraat kararı verildi. Bu suç türünde en fazla dava 15.213 ile çocukların cinsel istismarına karşı açıldı. Cinsel taciz davası sayısı 14.126 olurken cinsel saldırı suçundan 8.140, reşit olmayanlarla cinsel ilişki suçundan 861 dava açıldı.
Diğer yandan terörle mücadele kanunu kapsamında 1551 dava açıldı. Bunların %23'ü mahkumiyetle, %27'si ise beraatle sonuçlandı. Geri kalanlarındansa mahkemeler görevsizlik, yetkisizlik gibi kararlar verdi. Türkiye'de iktidarın baskısının giderek arttığı son yıllarda farklı kesimlerden pek çok kişiye yönelik terör suçlamaları alışıldık bir durum oldu. Yargılamaların çoğunlukla tutuklu yapıldığı ve ağır cezaların talep edildiği davalarla ilgili terörle mücadele kanununun kötüye kullanıldığı eleştirileri yöneltiliyor.
Son 5 yılı veya son 6 yılı düşündüğümüzde topladığınızda zaten neredeyse herkese soruşturma açmıştır. Yani insan kalmamış soruşturma açılmaya. Bu korkunç bir şey aslında. Bu da Türkiye'de terörle mücadele kanununun oldukça kötü kullanıldığını, bizim iddia ettiğimiz terör tanımının belirsizliği sorununun çok ciddi olduğunu, Türkiye'nin mutlaka ve mutlaka terörle mücadele kanunundan kurtulması gerektiğini biz hep ifade ediyoruz. Adalet Bakanlığı istatistikleri de bu konuda bizi doğruluyor maalesef.
Terörle mücadele kanunu kapsamında geçen yıl 2897 kişi mahkum edildi.
2020 yılına ait adli istatistikler haberiyle bültenimizin sonuna geldik. DW Haber günün gelişmeleriyle pazartesi günü Facebook ve Twitter canlı yayınlarında sizlerle olacak. Hepinize yayın ekibi adına güzel bir hafta sonu diliyoruz. Hoşça kalın.